Bugün midde Vladimir oynuyorum ve karşımda Yone var. Evet abi, alışık olduğumuz bir matchup, artık bıktık bunu görmekten. Bir de kalkan falan başlamış arkadaş. Bu el artık o çok istediğiniz, yalvardığınız, benim bok gibi dememe rağmen çok istediğiniz o Vadiyaran'ın build'ini yapacağız. Ya tam olarak ne var bilmiyorum. Ben Protobelt yerine onu çıkacağım sadece. Yani bir değişiklik yapmayacağım bu build'de. Hani roket kemer yerine onu çıkmanın ne kadar saçma bir şey olduğunu görmüş olacağız bu videoda. Yani neydi bu şimdi? Hani burada dünyanın en iyi Vladimir'i size olmaz Vadiyaran diyor. Protobelt daha iyi diyor. Siz hala çek dediniz. Biz de çekelim dünyanın en iyi Vladimir'i olarak. Bir de adam kemik zırh girmiş. Kalkan falan başlamış. Bu adamı pek keseceğimizi düşünmüyorum. Böyle EQ falan deniyor da. Amacını anlamadım pek. Oo, bir dakika. Şimdi kesebiliriz bu adamı. Şimdi ben bu adamı bir E stack deyip flash attırmaya çalışacağım. Umarım yer onu. Ya iyi bir oyuncuysa yer. Ha, gerçi canı çoktu. Normal flash atmaması buna ya. Şimdi bu 3 level'da W'su birazcık fazla OP olduğu için birazcık önümüze geçecek bu adam. Ha, bu adam da şeyi kestiniz değil mi? Bir dakika. Sen bir yat kanka. Hani böyle hep bir yan atmaya falan çalışıyor. Şöyle S'ye bastım. Ha, güzel. Ha, bütün E'lerini şöyle bir yana atıp öyle Q atmaya çalışıyor. Şekil görünmeye falan çalışıyor. Nedenini anlamadım ama geberttik adamı. Güzel oldu. Bu adamın Q'ları bir tık dandikleme geldi bana. Aslında yol üstü bunu da kesseydik fena olmayacaktı ama neyse. Şimdi hemen base atacağım. Bu el değişiklik olsun hatta. Külliyatla başlamayayım. Direkt bunu alayım. Artık her el sıkılmışsınızdır. Madem sizin istediğiniz bu build'i yapıyoruz. Bir bakalım nasıl olacak. Hemen bir tane bundan alalım. İki de pot çekip gidelim. Adam aşırı pasif oynuyor. Bu ne ya? Neyse güzel, 7 Q'muzu. Şimdi bu adamın kemik zırhı yokken birazcık yaralayacağım ben bu arkadaşı 45 saniyeliğine. Şuraya bir tane ward bırakayım da böyle amma Q falan atmasın. 30 saniye sonra ölecek bu zaten ama şimdiden bir canını azaltmaya başlayacağım ben. Gayet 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 güzel. O Amu da burada. Manası ve canı orta. Ben o yüzden hemen potumu bastım. Q'larla seri seri can yenileyeceğim. Eğer gank atmaya çalışırsa hatta ben şuraya geçeyim de bana Q atası gelsin adamın. Yok, gelmedi vallahi. Neyse bu Yone öldü zaten. Flash'ı duruyor diye biliyorum bu arada ya.
Kanka bu nasıl oynayış ama Allah aşkına base attım yani önünde. Çok da anlaşılırdı yani dive atacağım ama nedense çıkmadı adam. Şunu da alalım. Hemen bir tane kitap, bir tane de kristal alalım. Evet, Yone kritik itemi almayı tercih etmiş. Nedenini bilmiyorum. Birazcık MR alması gerekirdi sanki. Ama böyle uygun görmüş. Bu adama bir 30 saniye sonra tekrar dive atacağız. Dive hazırlamamız lazım. Bak ultimiz geliyor. Bu adamın şöyle güzel bir yarı canı olursa ben bu adamı çok rahat bir şekilde dive'larım. Zaten 2 level'dan fazla bir diff var arada. Bak şu an bu bile yeterli. Ha. Öyle diyorsun da ben de böyle diyorum kanka. Orada bir yorulduk, bir yorgun düştük, bir bitkin düştük ama sıkıntı değil. Ama bunun bot side'da olduğunu bildiğimiz için şuraya yakın oynuyoruz. Hani adam gank atmaya falan çalışırsa şuradan kaçacağız. Bu arada bu hatayı sakın siz yapmayın. Hani gank yediğiniz zaman buradaysanız buraya gitmeyin, ölürsünüz. Şuradan kaçın, dolaşın gerekirse. Ölmekten iyidir yani zaman kaybetmek. Master orada ölecekmiş gibime geliyor ama çok... Burada olaylar olmuş. Okey tamam. Ölüm haberi gelmedi Allah'tan. Bu adamı bir kere kessem, bir tane de plating işlemleri yapsam tamam. Vadi alanımız bitiyor. O herkesin çok istediği müthişten bitiyor. Tamam, bu adam ölü gibi. Oo bir dakika. Ulan Master ölsün dedim, hani bana kalsın dedim de yok, yapamadık. Neyse ben bu adamı kesip alayım bari ya o çift buff'ı. At bana Q'nu. Eyvallah kanka. Tamam, çift buff'ımızı da aldık. Çok çok iyi oldu. Şuraya bir tane totem atacağım. Q çekmek adına. Buradan bir iki tane plate söktük gibi ya. B atmasam bile olur hatta. Zaten canımızı fullleyeceğiz. Hem red buff var hem Q var. Neyse tamam, ben base atmaya karar verdim. Hemen burayı ittirip gideceğim. Evet abi, bu çok istediğiniz itemi bitirdim. Bir tane külliyat çekeceğim ama ya şu kitabı alayım. Para yetseydi ayakkabı alacaktım ama şimdilik bunu alacağım. Bakalım hani o proto belt basacağım büyük ihtimalle, olmadığını falan anlayınca bir kendimi kötü hissedeceğim ama hatta ben şunu şuraya koyayım. Bu arada millet soruyor nasıl 7'ye basıyorsun diye. Burası 7 değil beyler. Space. Hani böyle E, flash ulti QW space. Çok basit bir şekilde yapabiliyorum. Hani bu arada siz alışmadıysanız asla şey yapmayın. Hani gidip space'te denemeyin. Sizin için zor olabilir. Ben yıllardır böyle eski Tiamat falan varken, hani şu bir sene önce falan kaldırılan değil. Bayağı yıllar önce böyle tipi bile değişmeden önce Space'te kullanıyordum ben. Ta o zamanlar Rengar main'dim. 4-5 sene önce. Oradan artık alıştım. Hani senelerce bu böyle oynadım. Hani siz 3'te mi kullanıyorsunuz, ne yapıyorsunuz bilmiyorum ama ben ya Zhonya'yı ya da işte basılan bitemi her zaman Space'e koy...
Kanka ne yaptın sen? Ne yaptın? Ne yaptı o adam? Hani bilenler bir yoruma yazsın. Ha bu arada unutmadan hani şu like'ları da bir atalım da bir, hani bu az video atıyoruz okey de bu aralar meşgulüm. Hani like'lar da düşmesin en azından. Hani bir bakayım 500 like gelmiş, hani çekmem lazım diyeyim, bir teşvik olayım. Like'lar önemli. Bu arada hani o adamın cidden ne yaptığını yorumlara yazın. Video fikirleri de yazın bak. Siz istediniz diye çektim bu dandirik build'i. Yoksa çekmezdim. İtemin neye işe yaradığını bile çok bilmiyorum hatta. Ha, Conqueror gibi bir şey herhalde. Tamam, anladım ben bunu. Eski Conqueror'un item hali. Bu arada level diff 4'e çıkacak birazdan da geldi adam. Şu an çıkmayabilir. Ben bu adamı şöyle rahat bir şekilde dive atacağım şimdi. Aynen bu şekilde. Bayağı rahat oldu dive'ımız. Ya ama maalesef şanssızız ki takımımız iyi geldi. Hani video çekerken iyi takım demek kötü şans demek. Keşke main hesapta gelse böyle adamlar. Ama yapacak bir şey yok. Umarım oyun hemen bitmez. Gerçi gösterebileceğimiz kadar gösterdik de bayağı da para geldi. Şu anki planım ayakkabı, külliyat artı bir tane amık kılıcı. İnşallah para yeter. Tık tık. Yetmedi. Ben de 100-100 atacağım vallahi, uğraşamam. Nasıl olsa satacağız. Yani şu an tam aynı gidiyoruz. Roket kemer yerine vadi var sadece. Hani şu anlık bir eksikliğini hissetmedim. Şurada hissettim. Hani şov olsun diye ben dive atarken böyle E, ulti QW protobelt atıyorum ya. Onu yapamadım ama hani dive'ımızı yine atıyoruz. Yine güçlüyüz ama eksikliği hissediliyor. Şimdilik gerekli olduğu bir kısım oldu mu olmadı ama yani protobelt her türlü daha iyi. Yani bak bunu normal bir oyuncudan duymuyorsunuz bak. Dünyanın en iyi Vladimir'inden duyuyorsunuz. O yüzden dikkate alın derim. Hani böyle Ignite Ghost'u falan savunanlar var hala. Hani cidden benim olduğum ortamda bunları savunanlar var. Hani top lane'de oynamayı, Vlad'a top lane hero'su diyenler falan. Hani onlar beni biraz sinirlendiriyor ama bir şekilde geçiştiriyorum. Bu arada yeni güncellemeyle artık ikinci kuleler 600 liraya yakın para veriyor. Hani split itemleri falan geldi ya. Ha bak. Gerçi azalmış. Normalde daha fazla veriyordu da hani hala böyle Wukong, Fiora oynayıp split atanlar vardır. Benim arkadaşlarım var. Bak şimdi burada Protobelt olsa tek yiyecekti mesela. Onu çalma kanka. Ya kanka, kanka ama yani amaç ne? Neyse ben bu adamı birazcık vuruyorum. Ben o W'ye gireyim de hani sonradan bir sıkıntı falan çıkmasın. Kanka bu ne iş neydi? Yani win alacağını mı sanıyor bu adam? Bir dakika ya, şunu bir alayım. Hani bu adam şu an win alacağını mı sanıyor?
Hani sanıyorsa söyleyin, alamayacak yani. Eksi 35'i yiyecek. Valla oyunu zaten ezici bir üstünlükle kazanmışız şu an. Tek amacım eşi kesmek. O kadar sinir oldum ki hani anlamıyorlar. Hani kaybedeceğini anladığın zaman salacaksın. S'ye basacaksın, adam seni kesecek. Yok ulti atıyor, yok kesiyor. Amaç ne kanka bak. Aha. Allah Allah, flash falan atıyorlar. Allah Allah. Çıldıracağım şimdi ya. Abi bir de on. <laughs> Neyse abi, gördüğünüz gibi bu videoluk böyle olsun. 15 dakika oldu oyun. Yani yapacak bir şey yok. Vadiyaran'ı gösterdik. Eğer bu video yani 300-400 arasında yüksek bir like sayısı gelirse hani yenisini çekerim. Şimdi hasarlara bakalım. Yani beklediğim kadar vuramadık çünkü dakika 15 tane. Vlad'ın gücü biliyorsunuz 20'den sonra başlıyor ama şimdilik böyle olsun. Hani dediğim gibi bak, yüksek like gelirse yenisi çekilir ama böyle gelirse bir 200 like, 150 like gelmez. Hani bu o zaman bu da şey olsun, hani böyle bir ön hazırlık olsun Vadiyaran Vlad'ına. Bir dahakine artık 20-30 killi bir şey görürsünüz. Like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.